Evet. 3 harfli mavi markette mavi alışverişi. Yürü bakalım. Gel. Bugün ne yapıyoruz?
Mavi. Mavi. Abur cubur.
Evet, anneden kaçtık evden.
Marketten.
Gidip mavi marketten mavi abur cuburlar alacağız. Bir sürü mavi abur cubur almaya gidiyoruz. Oley!
A few moments later.
Arkadaşlar geldik mavi markete. Şimdi içeriden bir sürü mavi abur cubur alacağız. Annemiz görmeden biz bu abur cuburları alıp kendimize abur cubur partisi yapacağız, değil mi Arel?
Evet.
Ama sadece mavi abur cuburlardan oluşan bir parti. Bakalım sepet var mı? Gel bakalım, gel bakalım.
Mavi
Tamam, üstten sepet, üst kattan sepet alalım. Gel bakalım. Evet, üst kata çıkalım. Oradan bir sepet alalım kendimize. Sepeti dolduralım sonra.
Anne bunlara eli haksızlık yapmış
Öyle mi?
ya içine sayı koymuş ya.
Evet, biz koymayacağız. Evet, biz sadece mavilerden alacağız.
Dinlemedi ya. Dinlemedi annelerimi, annelerimi
Evet. Evet babacığım. Sen ama uslu bir çocuk olarak dinleyeceksin beni, değil mi?
dinle.
Arel, o cebindeki ne senin ya? Kırmızı gül mü?
Evet.
Hadi yürü bakalım. Anneye kırmızı gül mü aldın sen?
Evet.
Sürprizi. Aa, sepet bulduk. Sepetimizi bulduk.
Bak.
Evet, aldık sepetimizi. Şimdi mavi abur cuburların yanına gidelim. Gel bakalım Arel.
Mavi kalem var ama rengarenk.
Mavi mavi masmavi. Aha. Seç bakalım hangi maviden istiyorsun Arel. Bakalım. Evet, sağlıklı bir abur cubur mavi. Başka? Burada da var mavi.
Bu oyun.
Olur, mavi o.
Evet.
Al.
Oyun.
Al babacığım.
O zaman olur.
Buraya bakalım. Burada var mı? Hadi sepetimizi de getir. Hadi seç mavilerden. Bakalım başka mavi ne var? Evet, mavi çubuk. Babanın en sevdiğinden.
Benim de en sevdiğim.
Evet, başka mavi ne var burada Arel? Bakalım bakalım bakalım. Ondan aldık zaten, aynısından. Başka, başka, başka şansımızı boşa harcamayalım.
Evet. O zaman ondan bir tane daha al. Kardeşine de al. Evet. Kardeşini de unutma. Bir tane daha mavi.
Bak bunları elimde meme ben dinlemek.
Evet, sen laf dinliyorsun. Yaramazlık yapmıyorsun. Başka? Aşağı gidelim mi?
Evet. Bu da var.
Ne var? Hah, mavi çikolataymış.
Bu da hayır.
Bu da annenin en sevdiğinden. Alalım mı?
Benim de.
Öyle mi?
Evet. Nerede?
Ama bu erimiş babacığım ya. Bunlar erimiş bak.
Uh-oh.
Bunlar erimiş, bozulmuş. Aşağıya bakalım. Ben sevmedim bunu. Başka başka burada ne var? O mor da.
Ma.
Hadi onu da alabiliriz. Sayılır. Hadi al. Almayacak mısın? Ne var orada mavi? Ne buldun? Ama oralar mavi değil ki, renkli. Sayılmaz. Hem de sakız. Biz çocuklar sakız çiğnemiyoruz değil mi babacığım?
Evet, zaten.
Hadi gidelim. Gel şurada belki mavi içecek vardır. İçeceklere de bakalım. Kaçma kaçma, nereye gidiyorsun? Yaramaz haydut. Neredesin? Mavi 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 mavi, ne alacağız mavi?
Bu mavi.
Tuz o babacığım. Tuzu ne yapacaksın? <laughs> Tuz istemiyoruz. O da tuz. Başka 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 mavi içecek var mı? Bakalım bakalım bakalım.
Bir tek bu mavi.
Arel, ben burada gördüm. Bak orada aşağıda. Şunlar mavi.
Bunlar mı?
Evet. Karpuz, çilek ve limonluymuş. Bir tane kendine, bir tane de kardeşine.
İki tane kalmış.
Evet. İki tane kalmış. İki maviyi de biz aldık. Hadi gidelim aşağıya bakalım Arel bir de.
Mor.
Koy buraya. Hadi gel aşağıya bakalım. Bak aşağıda daha çok mavi vardı sanki, değil mi? Burada başka abur cubur yok. Mavi abur cubur. Bakalım bir daha. Ben göremiyorum. Sen görebiliyor musun Arel mavi abur cubur buralarda? Mavi mavi mavi. Mavi oyuncaklar var. Slime sevmiyoruz biz. Slime hep elimize yapışıyor.
Mavi de var.
Ama elimize yapışıyor.
Bu da mavi.
Onu bırakalım. Abur cubur alacağız dedik ya. Evet arkadaşlar, mavi abur cuburları aramaya devam ediyoruz. O senin küçükken çocukluk oyuncağındı değil mi Arel? Çocukken onu oynuyordun. Kur koy yere onu. Yere koy. Kur ama. <laughs> Durmuyor. Çevir onun kenarını. Çevir güzelce. Çevir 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 çevir. Küçükken çok oynuyordun sen bundan. Şunu çevireceksin. Çevir onu. Çevir çevir çevir. Şimdi koy yere. Çevirdikten sonra. O pıtı pıtı yürüyordu yerde. Hatırladın mı bunu?
Yürümüyor.
Evet, çocuklukta oynadığın oyuncak bak nasıl yürüyor. Pıtı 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 pıtı. <laughs> Hadi gidelim. Biz devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Gel bakalım. Come on, come on, come on, come on.
Evet. 3 harfli mavi markette mavi alışverişi. Yürü bakalım. Mavi ne alacaksın başka sen?
Mavi abucu.
Hangi abur cubur? Cips mi alacaksın?
Evet, mavi.
Cips.
Karanın sevdiğim.
Evet, Karan'ın en sevdiği cips maviydi değil mi?
Evet, benim de.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Ama senin sevdiğin sanki başka değil miydi?
Tozlu cips ve
Tozlu cips, Pringles yani. Gel bakalım.
üçgen üçgen.
Üçgen üçgen, tamam. Onun adı neydi? Kritos.
Tane toz.
Hadi bakalım.
İniyor.
Gel bakalım, buradan başlayalım.
8
Geç bakalım başka, buradan başla. Mavi bulduğunu istediğini al. Arel mavi balık kraker var bak burada. Yeni çıkmış.
Hayalim ondan da.
Al bakalım. Bak buna bir. Beğendin mi?
Beğendim.
Tamam.
Hayır.
Başka? Başka başka burada mavi görebiliyor musun? Ondan alabilirsin Arel. Şundan alabilirsin. Bizim külaha ihtiyacımız var dondurmalar için. Alalım mı?
Hayalim.
Hadi bakalım. Arkanda da var bir sürü. Dur abi geçsin. Bak orada maviler var. Mavi mısır mı alıyorsun bir de? Patlamış mısır. Bekle bakalım.
Mavi bir
Gel böyle. Gel böyle Arel. Gel şimdi oraya bakalım. Buradan istediğiniz bir şey var mı Arel Bey? Yukarıya da bakabilirsin.
yok.
Yok mu? Gel devam edelim. Gel bakalım. Geç devam et oğlum. Evet devam ediyoruz. Bakalım buradan mavi ne istiyor Arel? Oo, Cheetos kıvır kıvır istiyormuş. Al bakalım babacığım. At sepete.
Hem de dolma.
Peynirli ve ballıymış bu. Koy bakalım. Arel bu tarafta da var. Karan'ın istediğinden alalım mı? Karan'ın sevdiğinden.
Evet.
Tamam, Karan'ın sevdiğinden de aldık.
Hayalim.
Devam edelim. Burada başka mavi göremiyorum ben. Sen görebiliyor musun?
Öyle biliyor.
Hadi gidelim o zaman. Gel dolaba bakalım. O acılıymış. Burada başka mavi bir şey var mı Arel? İstediğin. Dolaba bak o zaman. Gel dolapta ben çok güzel bir şeyler görüyorum.
Mavi mi?
Evet, şu ne Arel?
Mavi içecek buldum da.
Evet, hangisini istiyorsun? Bunu alalım mı sana?
Evet.
Bak Bubble Tea.
Sana da bundan ararım.
O zararlı babacığım. Biz onu içmiyoruz. Biz onu içmiyoruz bir tane.
Evet. Bubble tea de aldık. Atalım sepetimize.
Gerçekten
Tamam, dışarı çıkınca dedik ya sana dışarıda içeceğiz diye. At sepetine babacığım.
bu elimde durabilir mi?
Tamam ama başka şeyleri nasıl alacaksın o elinde durursa? Parasını ödeyelim. Arel, burada başka bir şeyler var mı?
Var mı?
Bak bakalım mavi ne istiyorsun?
Mavi. Mavi.
Şunlardan seviyordun sen. Bunların mavisi var mıymış? Bunlarda mavi yok. Arel, bunun üstünde mavi resim var. Olur mu?
Olur.
Tamam. Mavi aldık. Başka bir şey alalım mı mavi?
Yok.
Evet, devam edelim. Yürü bakalım, mavi bul bize. Mavi, mavi, mavi. Mavi abur cubur başka var mı?
Bende yok.
Başka yok mu?
Evet.
Devam edelim, devam edelim.
Mavi dondurma.
Dondurma da alalım mı mavi?
Evet, denemek.
O zaman mavi dondurma alıyoruz. Hem de sandviç dondurma.
Hem de
Babanın en sevdiği değil mi?
evet.
Tamam, bundan da aldık.
Sandviç dondurma.
Devam edelim. Bak kasanın yanında da var Arel. Gel. Yürü yürü yürü. Hadi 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 hadi. Bakalım başka mavi bir şey bulabilecek miyiz burada arkadaşlar? Arel, buraya bakalım. Burada.
Bak, kasanın yanında bu var.
Evet, bir de bu var. Senin en sevdiğinden. Bak küçük keklerden.
Alalım.
Küçük keklerden al hadi.
Evet. Bundan da alalım.
Tamam. İki tane de mavi Ozmo aldık. Sakız almıyoruz babacığım.
Buzlu şey.
Sakız onlar. Başka? Şurada mavi alacak mısın? Ha? Bu maviden alacak mısın? Hayır, şu şu şu.
Ayırdım bu
Evet, mavi kekten de alıyoruz. Atalım sepetimize. Koy buraya. Evet. Hadi parasını ödeyelim babacığım.
mavi abudubular.
Evet, bir tane daha buldum bak ben. Bu da maviymiş.
Ama bu da mavi.
Evet, gel. Gel bakalım. Arkadaşlar bir sürü mavi abur cubur aldık. Arel de mavi içeceğini aldı. Şimdi burada bir köpüşü seviyor. Merhaba köpüş, çok tatlıymışsın sen. <laughs> Arel, mutlu oldun mu mavi abur cuburlardan?
Evet.
Şimdi gidelim onları yiyelim.
Bak köpek geldiği için mutlu oldu.
Öyle mi? Köpeğe çok mu mutlu oldun?
Evet. Evet.
Tamam, hadi gidelim mi artık?
Evet.
Kardeşin de çok mutlu olacak bunları görünce, değil mi?
Evet.
Hadi arkadaşlara bay bay yapar mısın Arel?
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.